Quaresma, Fernandes, e, Volkan Demirel, e,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
Çıkmadı.
Geçmiş olsun. İlkan üç tane sayabildi on saniyede.
tane futbolcu ismi sayar mısın?
Efendim?
Çok hızlı sordun, ne bileyim.
Ne olacak oğlum? on beş tane futbolcu ismi sayacağız. Senelerdir futbolcu, futbol izliyorsun.
on saniye çok ya, o yüzden. Doğru
Ronaldo. Ee, başka kim vardı?
Messi var.
Messi. <laughs> Unuttum. Messi. Ee, Arda Turan. <laughs> Ya futbolla gerçekten hiç aram yok. Ya şu an söyleyeceğim o- ama o şarkıcı. Ya var aklımda ama ismini unuttum. Gerçekten. Alex var. Şimdi <laughs> Aa, Volkan Demirel değil miydi? Ha.
Muslera, Ronaldo, Messi, Caner Erkin, Gökhan Gönül.
Teşekkür ediyoruz. Size gelelim. beş tane.
Ben bilmiyorum, teşekkür ederim.
Hakan Rüş, Rüştü müydü o?
Hakan Şükür.
Hakan Şükür. <laughs> Sergen.
Sergen Yalçın.
Hmm, Messi.
Ronaldo. Ronaldinho.
Biliyorum biliyorum. Şimdi sen sordun diye unuttum ha. Hafızam biraz böyle. Curry Curry. <laughs> Stephen Curry.
Oha.
Basketbolcu.
Bize beş tane futbolcu ismi sayar mısınız?
on tane de sayarım. Cristiano Ronaldo, Messi, ondan sonra e, Gökhan Töre. Ay heyecanlandım şimdi böyle olunca yoksa.
Ya abla işte beti niye yükseltiyorsun ki? Neden yükseltiyorsun ya? Adam sana gelmiş beş tane futbolcu sayar mısın demiş. on tane de sayarım ki. Ne gerek var yani? Say beş taneyi, sonra gerisini daha say. Anladın mı?
Neuer kaleci, Alman kaleci severim.
Nedir?
Neuer. Ondan sonra bir de şey ya, şu Mısırlı kıvırcık olan neydi ya? Sevo? Dur sayacağım. Bir dakika karıştırma. Sov, Musa Sov.
Oha, Mısırlı kıvırcık Musa Sov.
Efendim sıra sizde. beş tane futbolcu ismi bekliyoruz sizden.
E, kaleci olur mu?
Ya en sevdiğim unutmuşum işte, Muhammed
Heh, bravo.
Salah. Unuttum, Mısırlı. Evet aynen.
E, Altay Bayındır. Muslera vardı, yakın zamanda sakatlandı. Selçuk İnan. E, Gökhan vardı. Fenerbahçe'de soyadını unuttum. <laughs> Evet, Gökhan Gönül vardı. E, bir de Caner Erkin.
Bize beş tane
Neden Gökhan Gönül'le Caner Erkin bu kadar ünlü? Şey mi acaba? Hani Fenerbahçe, Beşiktaş, Fenerbahçe yaptıkları için mi acaba?
<clears throat> Evet, Caner zaten tüm büyüklere gitti, Galatasaray, Fenerbahçe.
Caner bir de şeyden de ünlü olabilir biraz. Yani kadınlar arasında hani Şükran Ovalı falan muhabbetleri vardı ya, oradan da ünlü olabilir.
Evet,
futbolcu ismi sayar mısınız?
Ee, Gomez, Ronaldo, Messi, Muslera, Burak, neydi soyadı?
İki.
Futbolcu vardı Galatasaraylı Burak Yılmaz mıydı?
Y ile başlıyor.
Evet.
Ben bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Çıkar da çok zor. Fatih Terim diyorum yani, gerisi çok önemli değil.
Messi, Arda Turan. <laughs> Bu kadar.
Alex, tarihi biri. Ta- Alex tanımayan da ne bileyim yani. Alex tanımazsan git buradan ya, burayı terk et. <laughs> Ben söyleyeyim, burayı kesersiniz.
Muslera.
Oo, bravo. Bravo.
Alex. Bilmiyorum. Fa Yo bilmiyorum ya, söyleme. Fa Ferajma. Her neyse. Türk söyle. Türk söyle.
Ne oluyor ya?
Hasan Şaş. Mehmet Topal. Neymar. Neymar. Gel, gel buraya.
Sneijder, Ricardo, Ronaldinho diyeyim. Ronaldinho var. Ondan sonra e, Ro- Robben var, evet. E, amcamın oğludur kendisi. <laughs> Ondan sonra
Aslan.
e, Hasan Şaş var. Bizim zamanlarımızda. Bir de, e, son bir tane mi kaldı? Kemal Sunal.
Aga ne diyorsun ya?
Ne?
Tek tek git.
Ee, Messi, Drogba, Arda Turan, Sergen, ee, Metin Tümer vardı ya o.
Şakaysa komik değil.
<laughs> Yok mu? Evet, eskilerden.
Tümer Metin değil mi oğlum?
Alex de
Tamam işte Metin dedi, sonra Tümer Metin dedi.
Souza, Falcao, Cristiano Ronaldo, Messi, bir de Volkan.
Aynı. <laughs> Ekstra bir şey söyleyemeyeceğim.
Falcao, e, Muslera, Alex. Başka yok bende.
Şey, Ronaldo, Messi falan.
Ronaldo, Messi bu kadar. <laughs> Ronaldo ve Messi.
Futbolla aranız nasıl?
İyi, ben oynamayı seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Günün sorusu şu, bize beş tane futbolcu ismi sayar mısınız?
Hiçbir fikrim yok ama severim oynamayı. Ronaldo, Chris, e, şey, başka bilmiyorum galiba. Yok, <laughs> izlemiyorum ben. Sadece oynuyorum.
Bize beş tane futbolcu sayar mısınız?
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Emre Bezel Belözoğlu.
Hasan Şaş. Eee
<laughs> Emre Belözoğlu.
Kullanmak istiyorum.
Emre Bezel Belözoğlu.
Hasan Şaş. Eee Hakan Şükür vardı. Yabancı olur mu? Olur. Roberto Carlos. Eee Messi, Henry. Henry evet biliyorum. Kardeşim çok sever.
Biri girse şimdi Dida, Seedorf, Kaka, Gattuso falan filan Inzaghi yardırsa burada.
Evet, Thierry Henry. Başka? Benzema. Kerim Benzema.
Quaresma. Abubakar. Galatasaray'da oynuyordu ama şu an adı aklımda Gökhan Gönül müydü?
Alex, Ronaldo, Cristiano, İlhan mıydı? İlhan mıydı o? İlhan Mansız evet. Ece yardımcı ol. Arda, Tugay da vardı.
Bize beş tane futbolcu ismi sayar mısın?
Fatih Terim, Ronaldo, Messi, Sergen dedik. Ve işte Kion diyelim.
Efendim bize beş tane futbolcu ismi sayar mısınız?
Arda Tugay.
<laughs>
Bilmiyorum. Ben kendi ismimi bilmiyorum daha. <laughs> Onu nasıl sayayım?
Sarı mikrofon. Türkiye'nin
Ah be ablam be. Herkes de